Profesör Doktor Erdal Karaöz, İstinye Üniversitesi Rektörü, aynı zamanda İstinye Üniversitesi Kök Hücre ve Doku Mühendisliği Araştırma Merkezi Direktörü. Efendim siz de hoş geldiniz yayınımıza. Bir de internet üzerinden bağlantımız olacak. Profesör Doktor Nurgül Ceran, Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi, aynı zamanda enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı bizimle birlikte olacak tüm yayın boyunca. Nurgül Hanım, size de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İzniniz olursa iki beyden Nurgül Hanım'la başlamak istiyorum. Şimdi bugünkü vaka sayılarıyla başlayalım isterseniz. Ben bir özet yapmaya çalıştım Nurgül Hanım. Bugünkü vaka sayısındaki artışı siz neye bağlıyorsunuz test sayısı düşmüşken?
Bugünkü vaka sayısı 4000 küsür hatırladığım kadarıyla 5000'in altında. Dün 3900'dü. Yani bir 4000'in altında rakamı gördük ama çok anlamlı değil. Yani bir devamlı düşük bir şey izleyeceğiz, eğri izleyeceğiz diye bir şey yok. O nedenle daha fazla yükselmedikten sonra bunlar bu çabada, yani bizim normal platoya ulaşma düzeyinde olabilecek alçalıp yükselmeler diye düşünüyorum. Yani alçalsaydı da çok güvenemezdik. Yükseldiği için de çok üzüldüğümüz bir şey olamaz. Ama izleyeceğiz. Yani şu anda kötü değil. En azından artış yok. Yani bir 5000'leri görmüştük. 5000'lerden geri dönüldü. Bu ne kadar devam eder? Ne kadar süre daha azalmayı bekleyebiliriz? Ne kadar süre plato kaç günde gider? Plato ne kadar sürecek? Bunları söyleyemeyiz ama bu şekilde iniş çıkışlar olabilir.
Nurgül Hanım, peki geçen haftaki o 2 saatlik sokağa çıkma telaşesiyle ne kadar bağlantılandırıyorsunuz bugünkü sonuçları?
Dedim ya, yani bir günlük artış ya da azalış değil. Bundan sonraki belki o geçen haftaki sokağa çıkma sırasındaki olumsuzluklar bugünden sonraki bir hafta süresince bize bir fikir verir. Bir hafta boyunca olan devamlı bir artış olursa, artış gözlersek geçen haftaki olayla bağlantı kurabiliriz.
Peki.
Daha bunu söylemek için erken, bir hafta daha bekleyelim. Bir haftaki şeyleri izlersek, verileri izlersek bize daha net fikir verecektir.
Peki Nurgül Hanım bir haftalık bir süreci izlemek gerekir diyor. Yağız Bey, siz ne dersiniz? Siz nasıl açıklıyorsunuz bugünkü rakamları?
Hoca enfeksiyoncu, onun açıklamasına benim ekleyeceğim bir şey yok. Onun yani zaten akıl var, mantık var demek lazım. Hastalığın kuluçka süresine falan baktığımızda o geçen haftaki olayın yansıması önümüzdeki hafta olacaktır. Aynı şekilde şimdiki yani ek olarak şu denebilir. Ya bu kadar günlük rakam oynamalı, sanki borsa takip ediyormuş gibi bunu takip etmekten vazgeçmemiz gerekiyor.
Yani genel anlamıyla nasıl bir gidiş var ve bizim yaptığımız şeyler bunu etkiliyor mu? Onu görmek lazım. Ki görüyor gibiyiz kısıtlamaların etkisini.
Siz nasıl yorumluyorsunuz? Yani genel tabloya baktığınızda iyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz? Ne dersiniz?
Kötüye gitmiyoruz. Yani bu iş başladığı zaman daha kötü senaryolar vardı bildiğiniz gibi. Sürekli İtalya'yla kıyaslanıyorduk. Onu geçeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Sanki İtalya'dan, İspanya'dan, yani Avrupa'nın en kötüsü biz olmamız şartmış gibi bir beklenti vardı. Neredeyse hani öyle olmayınca bir hayal kırıklığı oluyor gibi bir hisse kapıldım ben. Öyle gitmiyoruz bir kere. Ve de işaretler, dediğim gibi bu bir ekonomi değil yani sayılara bakıp karar verilecek bir şey değil ama işaretler verilerimizin yansıdığını söylüyor. Yani bizde daha geç başladı, daha iyi tedbirler alındı, daha iyi hazırlandık vesaire. Kısıtlama da geldi. Yani oradaki kadar büyük bir dalgayla karşılaşmayacağız gibi görünüyor. Ve bu biraz daha devam ederse bu stabillik, işte Sayın Bakan'ın açıkladığı gibi o, yani piki beklemek de garip bir şey. Hepimiz en fazla ne zaman insan hastalanacak diye bir şey bekliyoruz.
Evet.
Bunlar çok garip alışkanlıklar ama bunu geride bırakmak istiyoruz.
Ama onu görmeden de platoya çıkamıyoruz herhalde, değil mi?
Ama canım herhalde şu da olabilir. Yani hiç yükselmeyip böyle yani çok başarılı bir kontrolde şu anda platoda kalıp oradan aşağıda inebilir.
Platoda da gidebiliriz diyorsun.
İlla ki yani peak burasıdır da denebilir.
Hı hı.
Yani Sayın Bakan'ı eleştirmiyorum. O beklentilere cevap veriyor bu anlamda. Böyle de olabilir. Bu yaptıklarımızın onu belirleyeceğini görüyoruz. Ama iyi taraf, yani benim ilgilendiğim taraf tedavi olanların sayısı.
Evet.
Yani onun arttığını, giderek arttığını görüyoruz.
Hı hı. Oransal olarak tedavi olan kısımların, yani ayrı bir başlık açmamız gerekiyor. Tabii vefat sayılarıyla da ilgili konuşmak gerekiyor. Oraya geldiğimiz zaman isterseniz tekrar size döneyim.
Tabii yani ben sayıyla ilgili hani orada bırakmak <laughs> istiyordum zaten.
Peki.
Yani tedaviye bakalım biz ne kadar kişi iyileşiyor.
Peki Erdal Bey, siz ne söylersiniz? Yani size de sormuş olayım, rakamlar size ne diyor?
Şimdi hem bu rakamlar hem de benim işte İstanbul'daki değişik hastanelerin başhekimleriyle yaptığım kişisel görüşmeler sanki stabil bir hale doğru gidildi ve aşağı doğru sönümleniyor gibi gözüküyor. Ama tabii işte geçen haftaki olayın yansımaları daha henüz yaşamadık. Dolayısıyla biraz daha beklemekte fayda var gibi ama ya, hocanın da dediği gibi aslında Avrupa'ya baktığımız zaman şu anda en az bu olayın negativitelerini yaşayan ülke olarak Türkiye gözüküyor baktığımız zaman bütün verilere. Ve gerek yoğun bakıma giren hastalar, gerekse tedavi olup çıkan hastaların oranlarına baktığımız zaman sahiden şu anda iyi gidiyoruz.
Hı hı. Şu yüzden sordum. Genellikle bu hastalığın evet 14 gün bir kuluçka süresi var ama katılan uzmanlar %90 oranında semptomların ilk hafta, yani 5. ila 7. gün arasında görüldüğünü söylediği için bu haftayla bir ilişkilendirme yapmıştım aslında. O yüzden böyle bir soruyla girdim.
Yani aslında bu 5-7 standart bir rakam değil. Bazen 14, bazen 21. günde bile olabiliyor.
Hı hı.
Bunu da akldan çıkartmamakta fayda var.
Peki. Tekrar Nurgül Hanım'a dönmek istiyorum ben. Şimdi Tedavi aşamasını konuşacağız ama isterseniz ölüm sayılarıyla ilgili de konuşalım. Şimdi bakıldığı zaman tabloya son bir haftaya bakıldığı zaman 98'den 127'ye kadar çıktık. Arada düşüşler tabii ki var. Yine stabil bir yükseliş yok. Ne söylersiniz? Yani vefat sayıları itibariyle ne söylemek gerekiyor Nurgül Hanım?
Şimdi tabii sayı olarak ifade etmek zor bir şey bu vefatları ama oran olarak baktığımızda oldukça iyiyiz. Yani 2,3 civarında yani bir şekilde gidiyor. Tabii 98 ya olgu biriktikçe işte kötü olgular, yoğun bakımda olan olguların zaman içinde kaybedilmesi ve bu sayılar ya yatan hastalar, yoğun bakımda bekleyen hastalar sayısını giderek arttığını düşünürsek doğal olarak ve çok da büyük bir artış yok. Yani 98 iken 127 olmuş, bazen 115 oluyor. Tabii gönül ister ki hiç olmasın, daha da düşüklerini görelim ama böyle bir global bir pandemide ve %10-15 gibi bir mortalite oranı varken Avrupa'da bizim %2,3 civarında kalmamız iyi bir oran, ölüm oranı açısından iyi bir oran.
Şimdi rakamları kıyaslayarak da konuşmak, ülkelerle karşılaştırmak belki çok doğru değil ama yine de sormak isterim size.
Evet, evet.
Şimdi Çin, Türkiye ve bazı Batı yani Avrupa ülkeleri olarak baktığımız zaman şimdi Türkiye tabloya da bakıyorum ben. Total yani toplamda vaka sayısı olarak Çin'in üzerine geçmiş durumda.
Evet.
82.735'ti Çin'in total rakamları. Tabii saklandığı, gizlendiği gibi suçlamalar da var. Türkiye'ye bakıldığı zaman 86.306 ama ölüm sayılarına bakıldığı zaman Türkiye'nin yaklaşık olarak yani total ölüm olarak bakıldığı zaman Çin'in 4000 civarında bir ölüm olduğunu görüyoruz. Türkiye'de 2017 son rakamlar. Yani bu farklılığı neye bağlıyorsunuz? Örneğin 32 bin civarında vaka sayısı var. Vaka sayısı çok düşük ama mesela 3600 gibi bir ölüm rakamı var.
Evet.
Yani Türkiye'den daha yüksek. Yani bu karşılaştırmaları nasıl yorumlarsınız?
Evet. Şimdi belki biz hazırlıklıydık. Yani bakanlık olarak, bilgi birikimi olarak ya 2 aylık bir bilgi birikimimiz oldu. Bilim kurulu toplandı, bilim kurulu rehberler hazırladı, hazırlığını tamamladı. Yani her ne kadar primer ilacı olmasa da, spesifik ilacı olmasa da etkili olabileceğini düşünülen en uygun ilaçlar tedarik edildi. Hastanelerimiz hazırlıklıydı. Özellikle bu hastanede primer tanı yöntemimiz olan en önemli, yani en pratik, en kısa tomografiler bütün hastalara çekildi. PCR açısından azdı ama şu an herkese pek çok işte PCR yapılabiliyor. Yani bütün açıklarımızı tamamladık ve herkese Yani etkili olduğunu düşündüğümüz hidroksiklorokin ve azitromisin tedavisi, yani eğer kontraindikasyonu yoksa başlamaya çalıştık. Bütün bunların etkisi var diye düşünüyorum. Yurt dışında hiçbir şeyin yoksa işte sen evine git, evinde dinlen, solunum yetmezliğin gelişirse o zaman gelirsin gibi şeyler söylenmiş. Yani benim aldığım duyumlara böyle yapılmadı. Bir de tabii bu filyasyon olayı var. Bir pozitif kişinin ya da olası pozitif kişinin yakın temaslıları da tarandı. Bunlardan da taşıyabileceği, virüsü taşıyabilecek olan kişiler bulundu. Gerekirse onların tedavisi başlandı. Bütün bunların etkili olduğunu düşünüyorum. Tabii bu konuda başka teoriler de var. Yok yani BCG aşısı yapılan toplumlar daha iyi gidiyor ama başından beri bir iyi gidiş vardı bizde. Hep ya hem korktuk hem sevindik ama bir yandan da korkuyorduk acaba bizi neler bekliyor diye. Bu iyi gidiş halen devam ediyor. Ama tabii yakından da bakıyoruz. Yani gerek acilde olsun gerek özel Covid acilleri oluşturuldu bütün hastanelerde. Bütün bunların etkili olduğunu düşünüyorum.
Peki. Tedavi olanların oranına bakmak gerekiyor. Çünkü onlar bize aslında umut veren rakamlar Yağız Bey.
Evet.
Bakıldığı zaman ölüm oranları ve iyileşen hasta sayısı, vaka sayısı, bütün o rakamlar içerisinde iyileşen hasta size nasıl bir tablo söylüyor?
Şimdi burada birkaç tane konu var. Bir tanesi şey dikkatimi çekti. Birileri yine bir takım kanaat önderleri şey buyurmuşlar. Siz böyle çok tıp terimi kullanıyorsunuz. Hani biz çok çıkıyoruz ya televizyona. Biz de önce biliyorsunuz paçacılar, çorbacılar falan çıkıyordu. O zaman kimse itiraz etmiyordu. Ama gerçek tıpçılar, bilimciler çıkınca böyle bir herkesin bir dikkati uyandı. Bir televizyon fikir lideri de buna peak denmez, buna mortalite denmez, buna pnömoni denmez diye uyarmış bizi. Peak doruk noktasıdır. Pnömoni zatürredir. Mortalite de ölüm oranıdır. Bunu Türkçe'de söyleyebiliyoruz ama yani offside, foul falan derlerken hiç rahatsız olmuyorlardı. Bunu söylerken bir geri bildirim de yapmış ya da ekonomiden bahsederken falan kimse rahatsız olmuyordu.
Ama şimdi şunu da söyle.
Biz konuşunca bunlara takılınmış, farkındayız, düzeltebiliriz. Ama herkes de bunu öğrendi. Yine ilaçların ismini niye söylüyorsunuz diyenler var. Bununla ilgili de bizim yeteri kadar deneyimimiz var. Denetim, tanıtım yönetmeliği ile ilgili falan. Biz jenerik ismini söylüyoruz. Bunda da bir şey yok. Söylemeyince zaten insanlar artık direkt İsmiyle soruyorlar. Yani hidroksiklorokini ben kullanayım mı? Favipiravir ne oldu filan diye öyle sordukları için de biz onu da kullanıyoruz. Açıklık getireyim buna.
Hı hı.
Diğeri de ben hep şunu söylüyorum. Yani bir takım konular var bildiğiniz gibi. Yani ölüm sayıları aslında bundan daha fazla diye herkes yazışıp duruyor. Böyle bir konu var. İşte o da daha önce dediğim <clears throat> şeyin sonucunda yani o hesaplarıyla bile yine onların istediği gibi İtalya'yı yakalayabilecek gibi görünmüyoruz aslına bakılırsa. Ama ben şunu tekrar etmek istiyorum. Gerçekten bu sayılarla şu anda uğraşmanın çok anlamı yok. Yani olumlu ya da olumsuz bu sayılardan çıkarım yapmak çok anlamsız. Geçerli olmayan bir örneklemden hareketle geçersiz modellerle hesap yapmaya çalışıyoruz. Yani burada şu anda birkaç tane geçerli şey var. İşte yoğun bakımda kaç kişi yatıyorsa onun işte sonraki yansıması belli. Kaç kişi tutulduysa ne kadar yoğun bakım tutacak. Bizim yoğun bakımlarımız, hekim sayımız ne kadar, bunları ne kadar zaman karşılayabileceğiz. Bu hesapların anlamı var. Geri kalan böyle uzağa atışlı ekonomik tahminlerin bu sayılardan çıkarak çok bir anlamı yok.
Doğru söylüyorsunuz ama şöyle de bir kaygı var. Yani normal insan, bizler nereye gittiğimizi sizlerden anlamaya çalışıyoruz.
Tamam, çok güzel söylediniz.
Dolayısıyla bu rakamları da o yüzden konuşmak ve üzerinde ısrarla durmak istiyoruz.
Ben de normal bir insanım. Ben de normal bir insanım. Yani matematikten falan da anlamıyor değiliz ama matematik bu kadar suistimal edilmez yani. Yani arkasında da şu var, burada da bu var. 15 gün sonra yani bunun ne anlamı var ki? Geçen hafta insanlar sokağa çıktı. 2 saat vay bunu nasıl yaptılar falan diye tepki gösterildi. Onda da ben insanları haksız bulmuyorum. Yansıyacaksa işte şimdi göreceğiz. Bunun için arada hesap yapıp kaleme, kağıda, makineye eziyet etmenin anlamı yok. 15 gün içinde de gerçekten görmediğimiz bir buzdağı var mı, şu var mı, bu var mı onu da anlayacağız. Yani buzdağının iyi tarafı da olabilir. O da şu, zannettiğimizden çok daha fazla vaka var. Amerika'da da zannettiğimizden çok daha fazla vaka var.
Semptom göstermeyenler olduğu için mi?
Testler bunu göstermiyor. Başka türlü test yapılması lazım diye yayın yapıldı. Hoca beni tamamlar. Aklımda tutamıyorum öyle şeyleri. Başka türlü test yapıp da çok daha fazla vaka olduğunu öğrenirseniz ne olur? Birdenbire ölüm oranları düşer. Çok daha fazla bir havuzun içinden o kadar kişi kaybediliyor demektir. Bu iyi bir şey aslında. Anlatabiliyor muyum? Ya bunların hepsi birbirine karıştırılıyor. Ben olağanüstü bir iyimserlik içindeydim. Beni iyimser yapan şey, hocanın da dediği gibi bir insan ve bir hekim olarak diğer hekim arkadaşlarımla konuşuyorum. Hastanedeki ortamı kokluyorum. Araştırma konseyimiz var bizim. Orada konuşuyorum ve oradan edindiğimiz izlenim gitgide bir şeyleri daha değiştirebilecek gibi hissediyor insanlar. Yani o filmlerdeki gibi bir ezilme içinde değiller. Yük var, yoruluyor meslektaşlarımız. Ama Arkaları sağlam tutulduğu zaman, kendileri desteklendiği zaman bunu aşacak gibiler. Ve konuştuklarından benim tedaviyle ilgili iddiam da, bunlara girmeyeceğim şimdi ama birincil olarak tedaviyi iyileştirecek şey klinikteki hekimlerin ve onların arkasındaki laboratuvar desteğinin ve diğer yardımcı personelin tecrübe kazanmasıdır. Bu hastalık tanınmadık bir hastalık. Tecrübe kazandıkça bu insanlar her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Mesela şimdi asıl hikaye akciğerde değil, dönüp damar iç yüzünün tutulmasıdır diyorlar. Bu korkunç bir şey değil. Bu çözebileceğimiz yeni bir şey anlamına geliyor. Her gün müdahaleyle ilgili yeni bir şey öğreniyorlar. Her gün daha iyi bu işi becermeye başlıyorlar. Konuştukları şey şu değil ki, beraber biz toplanıyoruz. Enfeksiyoncu, hematolog, nörolog, kardiyolog arkadaşlarımızla bizim araştırma kurulu var. Ah yeni ilaç gelse de çözsek, aşı gelmeden biz ne yapacağız diye konuşmuyoruz ki. Aralarında ben şu tedaviye şöyle yaklaştığım zaman burada şunu ben böyle anlıyorum. Şunu da şöyle şöyle yaptığımızda bilinen şeyler, yeni bir şey denemek değil, daha başarılı oluyoruz. Her gün daha iyi anlıyorlar. Ben buna güveniyorum. İnsan olarak ben buna güveniyorum. Dışarıda da bir cümle daha.
Tabii buyurun.
Dışarıda da insan olarak bu durumun karşısında nasıl davranacağımı daha iyi öğreniyorum. Yani maskeyi nasıl takacağım, işte mesafeyi nasıl koruyacağım, kapıyı nasıl kapatacağım, alışverişimi nasıl idare edeceğim, evde nasıl daha verimli vakit geçireceğim ve benim sokaktaki kardeşlerimin de bunu öğrendiğini görüyorum günden güne. Ben buna güveniyorum. Yani biz bir ay sonra bu işi çok daha iyi biliyor olacağız. Anlatabiliyor muyum? Güvendiğim şey bu.
Bir devam niteliğinde soru sorayım. Cümlelerinizin arasında bir yerde damarın iç yüzüne tutulma gibi bir şeyden bahsettiniz. Şimdi biz hep ciğere iniyor diye biliyoruz. Bu acaba mutasyon geçirdiği ve farklı noktalara gittiği anlamına mı geliyor?
Hayır, hayır.
Yani onu da basitleştirin. Bu ne demek bu?
Özür dilerim lafınızı kestiğim için, çok güzel sordunuz aslında. Yani bu işte ACE2'ye bağlanıp giriyor vesaire. O bir tek ciğerde yok. Asıl biz ACE'yi zaten damar ve kardiyovasküler sistemden biliyoruz.
Peki.
Görünen o ki onunla birlikte virüs bir sürü yere giriyor. Bugün yine bir haber okudum. Komiğime gitti. Komik. O organı da tutuyor. Öyle hani daha çok tıklansın diye o organı da tutuyormuş falan deniyor. Vücuttaki bir organ o organ. Acaba hangi organ? Girdim tıkladım birkaç kere falan. Böbrekmiş meğerse. Yani tabii ki böbreği de tutuyor. Orada da damar var. Bütün vücudu kaplayan endotel damarların iç tabakasını tutabiliyor virüs. Bu bağlandığı reseptör yüzünden. Akciğerleri de aynı mekanizmayla tutuyor. Böyle olduğu için de kalbi de tutuyor, beyni de tutuyor. Aman beyni tutuyor mu diye bu yeni öğrendiğimiz bir şey değil ki. Beyni de tutuyor ki koku duygusu gidiyor. İşte şeyi tutuyor, söyleyin gırtlak, yutak, oraları tutuyor ama bu yeni bir şey değil. Böyle olduğu için zaten bu kadar kritik bir virüs. Ama bunları öğrendikçe yani şunu anlıyoruz, uzun lafın kısası. Eğer damarın iç yüzünü tutuyor ve ölümcüllüğünün bir kısmı buradan geliyorsa, O zaman yapabileceğimiz şeyler artıyor. Ne artıyor? Damarı korumak için önceden yaptığımız tedaviler var ya, tansiyon tedavisi, kolesterol tedavisi, kan sulandırıcı tedavi. Bunları çok daha sıkı tuttuğumuz zaman, bu tedaviyi daha erkene aldığımız zaman, belki daha yaygınlaştırdığımız zaman şu andaki kayıpları, yani yeni kayıplar ortaya çıkmayacak ki zaten hani tansiyonu olan, kalp hastalığı olan, ritim bozukluğu olanları daha çok kaybediyoruz ya. Bunu daha iyi anlıyoruz. Bunun neden olduğunu anlıyoruz. İnme geçirmişleri daha, solunum sıkıntısı olanlara göre mesela inmeye eğilimli olanları daha fazla kaybediyoruz. Bütün bunları daha iyi anlıyoruz ve burada bir sürü bizim şeyimiz var. Silahlarımız var. Daha önceden uyguladığımız. O zaman onları da burada kullanabileceğimizi anlıyoruz. Yani bu kritik bir şey ama aslında orta vadede kötü bir haber değil. Daha iyi tanıyoruz.
Peki. Erdal Bey, sizin tecrübeleriniz ne söylüyor? Yani bir şekilde koronavirüs ya da Covid-19 dediğimiz virüs vücuda girdikten sonra vücudun hangi alanlarına etki ediyor? Belki siz de tecrübelerinizi paylaşmak istersiniz bu süreçte.
Şimdi aslında şöyle mekanizma, yani virüs bizim vücudumuza girdiği zaman virüs bize bir şey yapmıyor. Aslında bizim vücudumuzun savunma sistemi bu virüse karşı aşırı bir reaksiyon geliştiriyor. Yani virüs aslında tetik çeker, şalteri açan bir mekanizma. Dolayısıyla virüs bizim vücudumuza girdikten sonra çok bizim savunma sistemimiz zaten korona da girse, influenza'nın işte H1N1 de girse, herhangi bir bakteri de girse ona karşı oluşturduğu bir cevap var. İşte bu cevaplardan bir tanesi de işte sitokinlerle bu gelen vücudumuza gelen etkeni inhibe etmeye çalışıyor. Koronada enteresan bir şey oluyor. Korona bizim vücudumuza girdiği zaman bu sitokin fırtınası dediğimiz bir süreç var. Bu ilk defa tanımladığımız ya da ilk defa öğrendiğimiz bir süreç değil. Bundan önceki pandemilerde de, bundan önceki işte kuş gribinde, işte domuz gribinde, diğer influenzalarda da aslında benzer sitokin fırtınaları oldu. Bak, bu fırtına işte vücudumuzun savunma sisteminin aslında kendini savunmak için virüse karşı gösterdiği reaksiyonun bunda ise çok fazla aşırı olması.
Yani nasıl bir fırtına bu? Daha basit anlatmak için.
Bu tepkinin daha fazla aşırı olması aslında virüse karşı, virüsü inhibe etmek için savunma sistemimizin salgıladığı bu sitokinler virüsün bir şekilde hücrelerimizin içine giriyor ve hücrelerimizin içine yerleştiği zaman artık onlara etki edemiyor. Orada bilmediğimiz bir takım mekanizmalar var. Bu durumda ne oluyor? O işte ortamda bulunan fazla miktarda sitokinler, 1000 katına çıkan sitokinler ve diğer bu sitokin üreten bizim bağışıklık sistemi hücrelerimizi de uyarıyor. Bu sefer onlar da sitokin salgılıyorlar. Vücutta bir şey var, bir düşman geldi ve biz buna savaşmamız gerektiğine inanaraktan bunu yapıyorlar. Bu durumda da işte bu sitokinler bizim vücudumuzda ilk yerleştiği yer akciğer olduğu için işte ACE2 reseptörleri vasıtasıyla hem endotele giriyor hem akciğer hücrelerine giriyor. Sonra zaman içerisinde karaciğere giriyor, böbrek hücrelerine giriyor, hatta gastrointestinal kanal hücrelerine giriyor. Hemen hemen vücudumuzun birçok ACE2 reseptörünü eksprese eden, yüzeylerinde bulunduran bütün hücrelerin içerisine giriyor. Bizim vücudumuza hasarı yapan, efendim?
Bunun ama bir sıralaması yok herhalde, değil mi? Bir sıralaması
İlk gittiği yer akciğerler.
Akciğer, ama ondan sonra biz
Ondan sonra işte zaten dolaşıma girdikten sonra diğer organları da teker teker ziyaret ediyor.
güçsüz olan daha öne çıkıyor gibi bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Hayır, ilk hedef organ bir kere akciğer.
Tamam.
Yani mekanizma orada başlıyor. Orada makrofaj dediğimiz bizim aslında yine bizim savunma hücrelerimizi etkileyerek onların aşırı bir reaksiyon göstermesine sebep oluyor. Diğer savunma hücrelerimizin aşırı bir reaksiyon göstermesine sebep oluyor. Aslında virüs bizi hasta etmiyor. Virüsün sebep olduğu sonuçlar bizi hasta ediyor. Yani bizim vücudumuzun immün sisteminin, bağışıklık sisteminin aşırı çalışması neticesinde bu sitokinler bizim organlarımızın hücrelerini hasarlamaya başlıyorlar. Ve sonuçta önce akciğerlerde işte fibrozis gelişiyor, işte zatüre gelişiyor. Daha sonra işte ARDS dediğimiz akut respiratuar distres sendromu ya da akut erken dönem solunum yetmezliği dediğimiz olaylar seyrediyor. İşte bu seyirde bu sitokin fırtınasını engellediğiniz zaman, ki bunu engelleyen ilaçlar halihazırda önceki pandemilerden ve başka hastalıklardan hekimlerimizin elinde var. Zaten şu anda kliniklerde bunlar yaygın olarak kullanılıyor. Ama bazı insanlar, baktığımız zaman herkesin bildiği bir şey var. İşte her 100 hastadan, yani bu virüsle karşılaşan her 100 hastadan 80-85'i zaten bunu ayakta geçiriyor ya da asemptomatik ya da herhangi bir belirti göstermeksizin geçiriyor. Neden? Nedenini belki biraz vakit kalırsa anlatmaya çalışacağım kendimce. %10-15'i hastaneye başvurup işte bir şekilde %10 kadarı kliniklerde yatarak yine rutin tedavilere cevap vererek taburcu oluyor. Geri kalan %5'i yoğun bakıma, yani entübe ediliyor. Yani solunum destek cihazına ihtiyaç duymaya başlıyor. Çünkü artık solunum iyice sıkıntıya giriyor. Bu arada bu sitokin fırtınası gitgide artıyor ve diğer organları da hasarlamaya, işte kalbi hasarlıyor. Efendim karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi böyle bir sürü organımızı da hasarladıktan sonra artık sepsisle ölüme kadar gidebilen kötü sonuçlara sebebiyet veriyor. O %5'in de aslında hepsi değil. Yine yaklaşık %3-4'ü yine taburcu olabiliyor. Yani yoğun bakımdan ekstübe edilip, yani solunum destek cihazından ayrılıp bir miktar daha klinikte tedavisini gördükten sonra taburcu edebiliyor. Bizim aslında tedavi dediğimiz şey, daha doğrusu bu ölümlerin engellenmesi noktası işte o %1, %2. Yani bugün bütün bilim dünyasının, tıp dünyasının işte odaklandığı o ölümleri nasıl azaltırız, bu ölümleri tamamen nasıl durdururuz noktasında birazdan sıram geldiği zaman o noktada da bir şeyler söylemek isterim.